Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook ile Instagram birbirine nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Facebook'a giriş yapın ve sonra Instagram hesabınıza bağlantısını kurmak istediğiniz sayfaya geçiş yapıyorsunuz. Sayfanızdan yönete tıklayın. Son menüdeki profesyonel pano kısmına bağlı hesaplara tıklayın. Bir hesabı bağlamak için hesabı bağlaya dokunabilirsiniz. Yani ister Facebook'tan isterseniz Instagram üzerinden bu bağlantıyı gerçekleştirebilirsiniz. Bağlantı yapmak istiyorsanız mesela Instagram'a bağlamak istiyorsanız Instagram'a giriş yaparken Facebook ile giriş yap seçeneğine dokunun. Ardından Facebook seçeneğine dokunduğunuzda Facebook elektronik posta adresi, şifre gibi bilgileri girdikten sonra birbiriyle bağlantısını kolaylıkla dakikalar içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.